ASC Türk İş Makineleri Satış Destek Müdür Yardımcısı Nurettin Çevik ile beraberiz. Nurettin Bey, yeni G serisi lastikli yükleyicilerinizle müşterilerinize sağladığınız avantajları bize kısaca özetler misiniz?
Şimdi G serisiyle birlikte en büyük değişiklik motor teknolojisinde oldu. Özellikle motorda tabii ki litreler artırıldı. 12 litreden 13 litreye çıkarıldı. Bu arada yakıt çok zaten biz normalde önceki serilerde rakiplerimizden çok daha düşük yakıt tüketiyorduk. Fakat bu makineyle birlikte %2 ile 4 arası oranlarda kendi makinelerimize göre bu oranlarda yakıt tasarrufu sağlamaktadır.
Yani hacim artmasına rağmen bir yakıt tasarrufu söz konusu.
Evet. Gene en önemli özelliklerden bir tanesi Volvo motor üzerindeki turbolar. Turbolarımız değişti. Ve turboların değişmesiyle birlikte turbo ömürleri çok arttı. Çünkü sonuçta su soğutmalı ve değişken geometrili turbolar kullanılıyor bu seri G serisi makinelerde. Buna bağlı olarak özellikle şanzıman ve tork konvertörü üzerindeki değişiklikler, aynı zamanda frenle ilgili değişiklikler yapıldı. Burada OptiShift denilen bir özellik kullanılmaya başlandı. Bu OptiShift'in içerisinde de hem Reverse by Braking denilen bir sistem hem de Lock-up Clutch denilen bir sistem kullanılmakta. Reverse by Braking sistemi operatörün makinenin fren pedalına basmadan ileri geri yapabilme özelliğini taşımaktadır. Yani bu da operatör ileriden geriye aldığı zaman makine operatör fren pedalına basmasa bile otomatik olarak servis frenlerini devreye almaktadır. Bu da
Yani tork ve diğer aktarma organları üzerine herhangi bir basınç uygulamadan normal servis frenleri devreye giriyor değil mi otomatik olarak?
aynen öyle, aynen öyle. Bu da size ne sağlıyor? Hem şanzıman ve tork ömürlerinizi çok uzun saatler çalışmasını sağlıyor. Buna bağlı olarak da tabii makinenin tüm bu değişiklikler içerisinde hortum kalitelerinin artırılması gerekiyor. Özellikle daha yüksek basınca dayanıklı hortumlar kullanılması gerekiyor. Çünkü sonuçta makinenin hidrolik pompası da ağır hizmet tipi kullanılmaya başlandı. Bundan dolayı da hortum kaliteleri artırıldı. Çünkü makinenin kaldırma gücü %20, koparma gücü %10, beygir gücü de %5 oranlarında G serisiyle birlikte artırıldı. Bunun yanında gene Özellikle operatörün farkına varması amaçlı Eko pedal sistemi uygulaması başladı G serilerinde. Bu da nedir? Operatör özellikle çalışma sırasında 1700 devrin üzerine çıktığı an pedalın altında bir ters basınç uygulanmakta ve bir sertlik hissetmekte operatör 1700 devrin üzerine çıktığı an. Bu da operatöre ben gereksiz yere fazla gaza basıyorum düşüncesini oluşturuyor ve bir şekilde bu 1700 devirlerin üzerine çıkmamaya çalışıyor ki bu da patrona önemli ölçüde yakıt tasarrufu sağlıyor. Tüm bunların ışığında bu kadar gelişmeye ve değişikliğe bağlı olarak da tabii ki ataşmanlarda, kova bağlantılarında önemli iyileştirmeler ve güçlendirmeler yapıldı ki bu da müşterilerimizin kovalarını çok daha uzun ve de ataşmanlarını çok daha uzun ömürlü kullanmalarını sağlıyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.